Şimdi kızlar, pazar akşamından e, ekşi mayalı hamurumu, biz hamur çoğaltma diyoruz. Akşamdan hamurunu tutuyorum. Sabaha kadar bu bekleyerek kabaracak. Ne var bunun içinde? bir litre e, sıcağa yakın ılık su. Bunun içine dolapta bir önceki ekmeğimden ayırdığım ekşi mayam var. Bu ekşi mayayı nasıl yapıyorsunuz diye soracaksanız ben yapmıyorum. Bu ekşi maya, inanın siz deyin on yıllık, ben diyeyim on beş yıllık. Annem yıllardır yaptığı ekmek hamurundan ayırıp dolaba koyar. Bir sonraki ekmekte yine aynı hamuru kullanır. Yani hamur çok eski bir hamur. Ekşi hamur, ekşi maya. Çok eski bir maya. O yüzden yeni değil. Ekşi maya yapmayı biliyor muyum? Hayır, bilmiyorum. Şimdi mayayı karıştırdığım suyun içine yavaş yavaş un ilave edeceğim. Ne kadar un ilave edeceğim? Ee, boza kıvamına gelene kadar. Bakın arkadaşlar, kıvam bu. Bu kıvamda sadece maya, beş bardak bir litre sıcağa yakın ılık su, ekşi maya. Ekşi mayam da ne kadardı? Bir iki üç yemek kaşığı kadar bir şeydi ekşi mayam. Ee, üzerine şu boza kıvamını alacak kadar un ilave ettim. Güzelce çırptım. Şimdi kapağını kapatacağım. Ee, bu sofra bezi diyoruz biz. Bu örtüyle güzelce saracağım. Sabaha kadar mayalanacak. Sabah tekrar yoğurma aşaması var. Onu da detaylıca anlatacağım sizlere. Şimdi arkadaşlar kuru fasulye de ıslattım. Şurada etimi de çıkardım. Ee, Trakya'da genelde ekmek yapıldığı günler, tabii bizim ekmeğimiz e, dışarıda e, toprak fırın deriz biz, öyle söyleyeyim. Topraktan fırın yapılır. Toprak fırında pişer. Ee, kışında çoğu zaman peçka dediğimiz o içinde ekmeklik kısmı, fırın kısmı olan kuzine de deniyor, maşinga da deniyormuş. Ee, ben de Instagram'daki diğer e, arkadaşlarım sayesinde öğrendim diğer yörelerdeki ismini. O bizim peçka dediğimiz sobada pişer kışın. Yazında e, bahçelerimizdeki toprak peçkalarımızı, şey pardon, toprak fırınlarımızı yakarız. Orada pişiririz ekmeğimizi ve o gün mutlaka kuru fasulye pişer. Kuru fasulye, kuru fasulye nohut kaçınılmazdır ekşi mayalı, taze ekşi mayalı ekmeğin yanında. Bizde de gelenek, eşim çok seviyor, oğlum da çok seviyor. O yüzden kuru fasulyeyi akşamdan ısladım, etimi de çıkardım. Yarın da inşallah ekmeğim fırının altında pişerken üzerinde de e, fasulyem pişecek. Ben artık yatıyorum.
Hmm, sizlere iyi geceler diyeyim ama biraz anlamsız olacak. Siz gündüz göreceksiniz videoyu. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Allah'a emanet dedim ama aklıma gelmişken e, Allah nasip ederse yarı yıl tatiline köye gideceğim. Köyde e, size birçok video çekmeyi düşünüyorum. Köy hayatı ile ilgili, peçka yemekleriyle ilgili annemle yine gözleme yapacağız. E, kuru gözleme buraya getirmek için, yani gözleme hamuru, öyle söyleyeyim, gözleme yufkası. E, annemin bahçelerini, bahçede neler ektiğini, e, köyle ilgili e, güzel videolar çekmeyi düşünüyorum. Hele ki yazın o köyün keyfini görseniz, yaptığımız kışlıklar, turşular, reçeller, salçalar, e, domates sosları, kurutmalıklar, yazın o kadar eğlenceli, o kadar aktiviteli geçiyor ki köy hayatımız. Ee, Allah nasip ederse yazı görürsek yine bu tür videolar çekip köy hayatıyla ilgili, köy özlemi çekenlere, köyü olmayanlara çok güzel videolar çekmeyi düşünüyorum. Köy özlemini gidermek isteyenlere, köy hayatını merak edenlere. Ee, İlla görmek de isterseniz Instagram'da e, öne çıkan hikayelerimde bolca var köy hayatımla ilgili e, videolar, fotoğraflar, yaptığımız yemekler, kışlıklar, turşular, her şey var. Oradan da, ta Instagram tambiroglak hesabımdan e, yazı beklemeden görebilirsiniz. Yeni bir günden yeniden merhaba hanımlar. Saat sabah altıya on geçiyor. Eşime kahvaltı hazırlamak için bu kadar erken saatte uyandım. Bakın bir önceki videoda bahsettiğim köyde yapıyoruz dediğim kuru gözleme yufkası. Şöyle bir yufka. Onu bir on dakika önce e, su ile ıslattım. Örtünün arasına koydum. E, biraz yumuşadı. Şimdi bunun içine istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Ben mesela kaşar rendeliyorum kendime yaptığım zaman. Kaşar biraz sucuk rendeliyorum. Çok güzel oluyor. Eşim bunu lor peyniriyle, biz Trakya'da kesik deriz. Ekşink deriz. Akşamdan bakın dondurucudan çıkardım onu. Hemen hiç kaseye bile boşaltmadım. Gerek yok. Kalanından da yarın sabah eşime e, yumurta yapacağım. Kesikli yumurta. Lor koydum arasına, kapattım. Şimdi sıcak yağ döküyorum tavaya. Pişireceğim. Bakın arkadaşlar, e, akşam mayaladığım hamur belli olmuyor şu anda çok ama böyle güzel bir kabarmış. Şimdi onu böyle bir tur güzelce karıştıracağım. Ekşi mayalı hamurumuzu. Bakın şu uzayan bir görüntüye gelmiş. Bunu bir tur karıştıracağım. Tekrar kapağını kapatıp örtüsüyle serip, bu arada sessiz konuşuyorum, kusura bakmayın. Sabahın saat altısı. Eşim uyuyor, oğlum uyuyor. Oğlumun odası mutfağın tam karşısında. Rahatsız etmemek adına. Yedi buçukta oğlumu da kaldıracağım.
Bakın. Gözlemem pişti. Döndürürken içinden lorları döküldü biraz. Akşam ısladığımız fasulye de kabarmış. Lorlar buraya kadar sıçramış döndürürken. İşte eşimin kahvaltısı hazır. Dünkü kekten var. Havuçlu cevizli kekten. Yanında kekini yer. Bir bardakta e, poşet çay yaptım. Bu kadar. Şimdi eşimi işe yolcu ettikten sonra ben de biraz sabah sporumu yaparım. Yarım saat kırk dakika. Sonra oğlumu uyandıracağım online dersler için. Nihayet arkadaşlar kendi e, kahvaltıma geçtim. Oğlumun da kahvaltısını yaptırdım. Dersinin başına oturdu. Saat dokuz. Şimdi ben kahvaltımı edeceğim. Bakın e, bir tane yeşil e, elma, iki tam ceviz, bir küp süzme peynir koydum. E, peyniri cevizle yemek Peygamber Efendimizin sünneti. E, aynı zamanda faydalı. O yüzden sık sık peynir ceviz yiyorum. Ha, e, çörek otu da yine Peygamber Efendimizin hadis-i şeriflerinden, e, ölümden başka her derde devadır e, diye hadis-i şerifimiz var. E, her gün bir çay kaşığı ben tüketmeye çalışıyorum. Benim bütün kahvaltılarımda, e, Instagram'dan takip eden arkadaşlarım bilir. Her, her kahvaltımda, her peynirimin üzerinde e, çörek otu olmazsa olmazdır. Ortalama üç buçuk dört yıldır e, her kahvaltıda çörek otu mutlaka tüketiyorum. Bir yandan da şöyle etimi koydum. Etim pişmeye başladı. Kuru fasulyenin eti. Hı. Aspiratör buharı anlayınca çalışmaya başladı. Biz açmayayım kapağını da çalışmasın. Etimi koydum bir yandan. E, fasulyesini önden haşladım. Şimdi kahvaltımı edeyim. Bir saat ona kadar çay keyfi yapacağım. Ondan sonra da ekmeğimi yoğuracağım inşallah.
Milletime yıldızları parlar, o benimdir, o benim milletimindir, ancak canına kurban.
Survivor başladı. Tehlikenin farkında mısınız? Benim çocuğum Haziran'a kadar televizyonun başında böyle zıp zıp zıplayacak. Asla oturmuyor. Şimdi arkadaşlar ekmeğimin başına artık açılmıyor da <laughs> oturdum. Bakın şöyle yakından göstereceğim. Sabah altıda karıştırmıştım ya bir kez. Yine kabarmış. Ekşi mayadan kaynaklı. Şu anda ekşi maya, su, undan başka hiçbir şey yok içinde. Şimdi şu, bunu şöyle iyice bir karıştıracağız. Sonra arkadaşlar karıştırdıktan sonra ben bunun içine yavaş yavaş ununu ilave edeceğim.
Ne kadar ilave edeceğim? İşte iki bardak un ilave edeceğim eleyerek. Ee, o unla birlikte e, tuzunu ilave edeceğim. İyice bir tur karıştıracağım. Ekmek yaparken bu ekşi mayalı ekmek, normal mayalı ekmek nasıl yaparsanız yapın. Ee, kuru mayayla ya da yaş mayayla neyle yaparsanız yapın. Tuz ve mayayı kesinlikle aynı anda koymayın. Mayanın e, yapısını bozuyor, öyle söyleyeyim. Şimdi iki bardak unumu koydum. Eledim. Bunun içine tuzunu da atıyorum. Hamur artık e, kaşıkla karıştırılmayacak kıvama gelene kadar arkadaşlar. Şimdi iki bardak ununu koydum. Tuzunu da koydum. Normalde e, ununu, tuzunu koymadan önce benim akşam boşalan maya şişeme maya ayırmam gerekiyordu. Ekşi maya. Bir sonraki ekmekte kullanmak için. E, şimdi ben iki hafta sonra köye gideceğim için annemden onun mayasından alırım diye e, maya ayırmadım. Hani dolapta yer tutmasın diye. E, çünkü iki haftada köyde kalacağım. Köye gidene kadar önümüzde bir iki, iki hafta var. E, maya e, boşu boşuna dolapta durmasın diye ayırmadım. Köyden gelirken annemden, annem yine muhtemelen biz oradayken ekmek yapmış olacak. Mayası daha taze olmuş olacak. Annemden maya alıp geleceğim. O yüzden ayırmadım. Ama siz yaparken ununu karıştırmadan önce akşamdan hazırladığınız maya, un, su karışımından şöyle e, küçücük bir şişe bakın. Yani iki yemek kaşığı, üç yemek kaşığı kadar ayırsanız size bir koca tepsi ekmek yapıyor. Aklınızda olsun. iki, iki bardak ununu ilave ettim. Tuzunu ilave ettim. Ununu iyice yedireceğim. Sonrasında e, ben artık hamur kaşıkla karıştırılmayacak kıvama gelene kadar kaşıkla karıştırıyorum. Elimi sokmuyorum. İyice koyulduktan sonra, e, katılaştıktan sonra elimi sokarak yoğuracağım. Şimdi kızlar e, bir iki bardak daha un ilave ettim. E, geçen ekmeğimden kalan, bir önceki ekmekten kalan yarım paket maya ilave ettim. Şimdi diyeceksiniz ki ekşi mayalı ekmeğe neden e, ekstra maya koyuyorsunuz? Bilenler bilir, ekşi mayalı ekmek yapısı gereği çok fazla kabarmaz. Biraz sert olur. Ee, eşim o şekilde yemek istemiyor. Yani bizim annelerimiz yıllardır yarım küp yaş maya ya da yarım paket kuru maya kullanıyorlar. Yani en azından bizim köyümüzde öyle. Öyle alışmışız. O sert ekşi mayalı ekmeği çiğnemekte de yutmakta da açıkçası zorlanıyoruz. He, e, bu mayayı koyduğum zaman çok doğal bir ekmek mi oluyor? Hayır, olmuyor. Ama dediğimiz gibi, dediğim gibi alışkanlık. E, ben yine yine yiyorum. E, o kadar çok ayırmıyorum ama eş, eşim hiç istemiyor o sert ekşi mayalı ekmeği. Oğlum hiç yemek istemiyor. O yüzden ben de e, yarım paket maya kullanıyorum. Ama bu yarım paket maya, yani neredeyse iki kiloya yakın un kullanıyorum ekmeğe. bir kilogram sudan oluyor bu ekmek. Yani şu o kadar malzemeye yarım paket maya hiçbir şey diyebilirim. Şimdi ben yoğurmaya başlayacağım. Yoğurma esnasında tekrar görüntüleyip sizinle paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar artık e, kaşıkla yoğurmak zor oldu. Elimle başlayacağım yoğurmaya. Normalde eldiven kullanıyorum ben e, hamuru yoğururken. O da hijyen açısından değil, benim egzamalarım var. Egzamalarıma bu maya çok dokunuyor. O yüzden eldiven kullanıyorum ama eldivenim kalmamış. O kadar çok eldiven tüketiyoruz ki artık marketlere giderken, dolmuşlara binerken sürekli elimizde. Eldivenim bitmiş, farkında da değilmişim. Şimdi bakın şurada su var. Bir kase sıcak su. Bu sıcak suyu niye aldım biliyor musunuz? Böyle hamur elime yapışıyor ya. Ee, hamurda süt, yağ olmadığı için çok ele yapışan bir hamur. Ee, artık e, hamuru toplamaya başladığımda, una doyduğunda ve hala elime yapışıyorsa elimi şöyle sadece elimin iç yüzünü e, suyun içine dokunduruyorum. Yoğurmaya devam ediyorum ki hamur elime yapışmasın. Ben şimdi yoğurmaya devam edeceğim. Ee, yaklaşık bir yarım saat kırk dakika yoğuruyorum arkadaşlar. Ee, ekmeğimi bir otuz beş kırk dakika yoğurdum arkadaşlar. Şimdi üzerine kapağını kapatıp yine böyle şu sofra bezi dediğimiz örtüyle sarıp iki saat bekleteceğim. iki saatin sonunda mayalanmış olacak. Ee, tepsiye somunlama işlemini yapacağım. Ekmeğimi yoğurdum, sardım. Fasulyemi de daha ekmeğimi yoğurmaya başlamadan önce pişmeye koydum. Önden etleri pişirdim biliyorsunuz. Etler yarı yarıya piştikten sonra fasulyesini ilave ettim. Hatta şu anda fasulye pişmiş gibi de duruyor. Hemen bunun ayrı bir tavada yağını salçasını yapıp son aşamaya gelmem lazım. Çünkü evet, fasulyeler pişmiş vallahi. İyi ki bakmışım, yoksa lapa yapacaktık fasulyeyi. Şimdi kızlar hamuru böyle toplayacağım. Bakın buraya da tepsiye de yağ döktüm. Tepsiyi yağlarız ya, elimi tepside yağlıyorum. Hamurun yapışmaması için hamuru bir araya toplayacağım. Şimdi somunlama dedim ya, somunlayacağım. Somunlamayı göstereceğim size. Böyle tepsiye biraz un serpiyorum. Hamurdan şöyle bir parça koparıp bu şekilde Ellerimi çok sokamıyorum. Neden on parmağınla yapmıyorsun, yapmıyorsun diye soracak olursanız egzamalardan kaynaklı şöyle birkaç parmakla işte yapmaya çalışıyorum. Eldivenim kalmamış dedim ya videonun başında. Böyle şimdi bir tane ortaya da yapacağım. Biraz bunları açacağım. Yağdan dolayı kaydılar. Ortaya da bir tane yapacağım. Kalan mutlaka hamur kalacaktır. Ondan da oğluma, eşime pişi hamuru, belki bir tane ben de yerim. Video çektim şu anda. Dur.
Ah dur dur dur.
Ortaya. Kalan hamurları bakın böyle küçük minik minik yaptım. Ee, oğluma şimdi iki tane pişi, biz lokma diyoruz. Diğer adı, diğer yörelerde pişi pişiriyorum. Bunların da iki tanesini, üç tanesini yarın sabah eşime pişiririm. Böylece buzdolabına koyacağım bunları. Hiçbir şey olmuyor. Buzdolabında da şişip kabarıyorlar hatta. Ee, yarın bunlardan iki üç tanesini sabah kahvaltı eşime pişireceğim. Kalanlarını da üç dört ne kalırsa e, dondurucuya atacağım ki ben köydeyken eşim e, burada kahvaltılarda geceden çıkarsın, pişirsin. Hatırlarsınız, zannediyorum iki gün önceki videomuzda yine öyle kahvaltı için dondurucudan pişi çıkarıp kızartmıştım. Hiçbir sakıncası olmuyor. Gayet güzel oluyor. Bakın nasıl da kabarıyor. Şimdi bunu şöyle dik alıp yine etrafını kızartacağım. Böyle çiğ bırakmayacağım. Kendime de böyle e, boza hazırladım yine ara öğün. İşte hayat bazen kimilerine pişi, kimilerine boza. Ama madem diyet yapıyoruz, madem bir şeyleri korumaya çalışıyoruz, kaderin cilvelerine boyun eğeceğiz. Yapacak bir şey yok. Nasıl kabarmış ekmeğim ama. <laughs> Bakın. Şimdi fırına göndereceğim. yüz seksen iki yüz derece civarında gidecek. Ağır ağır bir kabarsın içi. Sonra bir iki yüz yirmi derece yaparım herhalde. iki yüz yirmi derecede pişmeye devam edecek. Ortalama iki saat sürer pişmesi. Çok şükür artık mutfağı tezgahı topladım. Bir pilavım kaldı. Pilav yapacağım. Ekmeğimi de attım, pişiyor. Şöyle bir de kahve yapacağım kendime. Önce kahve içeceğim çünkü çok yoruldum. Sabahtan beri hiç durmadım. Hiç de kahve içmedim. Öğlen bir boza, onunla duruyorum. Şimdi kahvemi yaparken hem biraz konuşayım sizinle hem de bir yandan pirincimin hazırlığını yaparım. Pilavımın hazırlığını yaparım. Fasulyem de pişti bu arada arkadaşlarım, onu göstermeyi unutmuşum. Hatta onu gösterirken kahvem de pişti. Şöyle alayım onu fincana. Bir yandan da şurada e, pilavımın suyunu koydum. O kaynasın. O suyu kaynayana kadar ben de kahvemi içerim. Şurada bezelye haşladım. Pilavıma kullanacağım. Ee, sebzeli pilavları seviyoruz biz. Hatta dondurucuya mısır baktım var mı diye. Mısırım kalmamış. Şimdi bunun yanına havuç haşlasam mı haşlamasam mı, fazla karbonhidrat fazla şeker olacak diye düşünüyorum. Sadece bezelyeli de yapabilirim pilavı, bilmiyorum. Mısırım yok. Belki de bir havuç hemen çabucacık e, keser haşlarım. Öyle sebzeli bir pilav olacak. Kuru fasulye, ete fırında ekmeğimiz de var. Turşu çıkarırız. Belki ayran mı yaparız, cacık mı yaparız, belki hiçbirini yapmayız.
Böyle Allah olmayanlara bin katını değil on bin katını versin inşallah. Kahvemi yapacağım. Başım çatlıyor. Sabahtan beri ciddi bir baş ağrım var. Hani çaktırmamaya çalışıyorum size ama gerçekten başım ağrıyor sabahtan beri. Akşam vallahi yalan olmasın üç saat falan bir uykuyla duruyorum. altıya saatim sabit kurulu. altıda uyanıyorum. Gece de saat üç gördüm. üçten sonra ne zaman uyudum inanın ben de bilmiyorum. Ciddi bir uykusuzluk söz konusu bende beş yıldır. Öyle yani. Bir de bu YouTube'un şimdi bende çok stresi var biliyor musunuz? Oldu mu, olmadı mı, yapabildim mi, yapamadım mı, beğeniliyor mu, beğenilmiyor mu? Ee, yani yapamayacağım tedirginliği olmuyor, beceremiyorum ee, kuşkusu içimde sürekli içim içimi yiyor. Bu video editlemelerde işte sıkıntı yaşıyorum, programı anlamıyorum, yapmaya çalışıyorum, olmuyor, anlayan arkadaşıma soruyorum falan. Kimseye yük olmak istemiyorum. Öyle yani. Ee, bayağı bir strese soktu beni bu YouTube olayı. İnşallah beğeniyorsunuzdur, inşallah seviyorsunuzdur. Ne tür içerikler e, hazırlamamı isterseniz bilmiyorum. Söyleyin. E, yorumlarda yazın neler görmek istersiniz, nasıl videolar görmek istersiniz. Yani diğer arkadaşlarımın vloglarını izliyorum. Onların doğrultusuna bakıyorum. En çok hangi vloglar sevilmiş. E, o tarz şeyler çekmeye çalışacağım ama aslında Instagram'dan gelen bir story çekme alışkanlığı, ben sürekli konuşuyorum Instagram'da, sürekli çekiyorum. Artık arkadaşlarım biliyorlar beni ama burası çok farklı. Burada hani story çekmek gibi check up check up değil. Ee, çekiyorsun, onu editliyorsun. Yani buradaki izleyici çok farklı. Beğeniliyor mu, beğenilmiyor mu onu bilmiyorum. Hayatta en nefret ettiğim şey başarısızlık. O bocalamak, belirsizlik beni bitiriyor. Yani kendime kızıyorum, hiç kimseye değil. Yapamadığımda, beceremediğimde, olmadığımda o videoları te baştan baştan tekrar tekrar editlediğimde sinir krizi geçiriyorum desem yere kendime kızıyorum. Nasıl yapamazsın? Nasıl beceremez? Herkes yapıyorken sen nasıl yapamazsın? Sonra bazı vlogları izliyorum. Çok düz, böyle dümdüz çekmiş atmış kadın. Hani hiç e, şey de değil. Aralarda bir atraksiyon yok, bir şey yok. İşte müzik koyulmamış, hızlandırılmamış, dümdüz. Demek ki diyorum böyle de oluyor. Ben kendimi boşuna kasıyorum. Ama ne bileyim işte ben böyle e, sizleri sıkmak, boşuna vakit geçirtmek. Yani demek istediğim sizleri öyle e, sıkmak istemiyorum. Sıkıcı videolar çekmek istiyorum, istemiyorum. E, ne seviyorsunuz, ne görmek istersiniz sayfamda onu yazın. Şimdi Trendyol'dan aldığım kargolarım, pijamalarım geldi.
Bakalım nasıllar, bir açalım görelim. Şimdi açalım tek tek kızlar. Şu, şu ve şu gece yatarken giyerim diye aldığım alt pijamalardı. Yalnız bu galiba yanlış hatırlamıyorsam görselde desenliydi. Ben bunu desenli diye aldım ama düz geldi. Bordo. on dokuz liraya aldım kızlar bunu. Bu geçen altı yedi Ocak altı yedi Ocak indirimleri oldu ya. Oradan on dokuz liraya aldım. Bakın böyle bir bağcık detayı var önünde. Ama hiçbir işe yaramayan süs. Bağlamaz yani, sıkmaz belinizi falan. Bunları da şeyden Trend Alaçatı butik her zaman paylaşıyorum ya. Instagram'ın en iyi butikleri, aman şeyin Trendyol'un en iyi butiklerinden biri diye. Bu da böyle pembiş ayıcıklı, böyle gece rahatla giyebileceğim bir alt. Ee, bu da grisi. Yine aynı kalitede. Sadece farklı desen gri. İçine bakalım. İçi de polar. Böyle çok kaliteli kalın polarlar değil ama gece yatarken pijama niyetine giymek için gayet ideal. Zaten daha kalını istenmez gece. Şimdi bir bluzum kaldı. Bluza da bakalım. Şunları böyle kenara atayım. Bunlar sıkıntısız. Bakalım bunda sıkıntı çıkacak mı? Bu da düz böyle fuşya bir bluz. Evde giymek için aldım. Dışarıda çok böyle çeken renkler pek giymiyorum. Ay, bunları da bir açabilsem ben. Hiç de elimin ayarı yok, kabiliyetim yok. Allah. Böyle rahatlıkla giyebileceğim, evde giyilecek bir bluz. Ha, diğer kolu bakın çok karışıktı. Şuradan göstereyim. Duble kol bir bluz. Bu da gayet bol, büyük ama rahat rahat evde giymek için iyi oldular. Ev giyimi için ideal benim için. Ben ve ekibim hazırız. Biz artık akşam yemeğimizi yiyelim. Bugünlük benden bu kadar. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, lütfen beğenilerinizi, like'larınızı bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve kanalımdaki küçük zil işaretine tıklarsanız videolarım e, yüklenir yüklenmez size bildirim gelecektir. Çok teşekkür ederim hepinize. Hoşça kalın. Yarın e, alacak nefesimiz, görecek günümüz varsa inşallah tekrar görüşürüz. Altını da göstersene. Altı kızarmış mı görelim. Evet, nar gibi kızarmış. Tamam, kes.
Saldırgan onların elinden kurtuldu ve kız arkadaşına tekrar saldırdı. Arabaya camamama vurmuş. Polis ekipleri saldırganı yakaladı. Gözaltına alınacağını fark eden adamsa kaçkınlık çıkardı.
İçini görelim. Tamamdır. Şöyle de göstereceğim. Sen kes, tamam.
Darp edilen genç kadın alınarak hastaneye kaldırıldı.